Hemen. Şimdi siz açıkçası ta Aralık ayında, yani 2019 Aralık ayında diyordunuz ki Nuh tufanı gibi bir tufan geliyor.
Evet.
Her şey sıfırlanacak diyordunuz.
Evet.
Ve arkasından işte hakikaten de 2020 geldi ve sıfırlandı gibi her şey. Nuh tufanı gelecek derken neyi öngörüyordunuz? Beklediğinizden daha büyük bir tufanla mı karşı karşıyayız?
Ana akım medyalarda dünyanın hiçbir yerinde bunlar bu şekilde konuşulmuyor. İşin hakikatleri böyle maalesef. Keşke farklı olsaydı ama durum bu. Şimdi şöyle başlayalım. Öncelikle Nuh tufanının Aralık'tan beri geldiğini, şimdi benim çok geniş bir okur grubum var biliyorsunuz. Çünkü biz bilimsel İslam anlatıyoruz. Ve biz aslında Kur'an ayetlerini açıklamaktan bunların kuantum fiziği, nöroloji, kimya, fizik, bilim üzerinden açıklanması, hadislerin, sahih hadislerin bilim üzerinden açıklanması dışında bir şey yapmıyoruz. Zaten söyleyecek her şeyi söylemiş. Yani Allah'ımız bize, biliyorsunuz benim işaretler kitaplarımın adı Uyanış serisi, işaretler. Her ayet bir alamettir, işarettir. Ve içinde bulunduğumuz alem bir rüya alemidir. Şimdi bugün anlatacağımız şeyler az sonra plague dediğimiz, veba denilen Çin'de 2012 yılında çocukların kullanımına sunulan fakat koronanın patlamasıyla beraber derhal durdurulan bu oyunun bize çok acayip bir şekilde bir açılımını sağlayacak. Bunu anlayabilmek için kainatın kumaşını anlamamız lazım. Bunu anlayabilmek için Kur'an'daki bazı ayetlere ve hadislerdeki işaretlere çok dikkat etmek lazım. Kur'an'daki bütün ayetler aynı derecede önemlidir. Fakat bu konuyla ilgili olarak söylüyorum. Şimdi yıllar önce Efendimiz şöyle söylüyor, Peygamberimiz ve Kur'an'da Rum suresi mesela 23. ayette diyor ki onlar gündüz ve gece uyurlar, insanları kastederek. En'am suresi diye bir sure var mesela. En'am kelimesi İngilizceye anim, el enam, animal yani hayvan, animal olarak geçmiş. Uyuyan hayvanlar demektir. Bizler uyanmadığımız müddetçe bakara, derviş yani aslında orada davar, öküz diye bir laf vardır biliyorsunuz, öküz.
Evet.
Öküz kelimesi aslında öküz, Allah'ın adamı demektir ve Oğuz boyları, Oğuz kelimesi bu kelimeden gelir. Yani düşünün bizim köklerimiz. Şimdi kainatın kumaşını anlamadığımız müddetçe kainatın bilinç olduğunu, Allah'ın ilim, irade, kudret sıfatlarından yaratıldığını, içinde bulunduğumuz alemin bir rüya, bir simülasyon olduğunu anlamadıkça şu anda bize yapılanı anlamamız mümkün değil. Ve şu anda biz Mesih, Deccal, Mehdi dönemindeyiz. Yani kıyamet dediğimiz sürecin, uyanış dediğimiz sürecin, çünkü kıyam et demektir. Ayağa kalk ve uyan demektir. Biliyorsunuz namazda kıyam denilen bir bölüm var, ayaktasın.
Kıyam et, ayağa kalk ve uyan demektir. Şimdi insanlar uykudadır ancak ölünce uyanırlar diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi bunlar burada insanlara ya bu işte bilim ne Kur'an anlatıyor, ayet anlatıyor, hadis anlatıyor. Ya arkadaşım biz zaten böyle bizi yaratan zaten bizi bu kullanım kılavuzuyla yaratmış. Dolayısıyla senin kullanacağın tek şey bu. Fakat bunun artık şunu kavramak zorundayız. Zaten içinde bulunduğumuz süreç, biliyorsunuz kainatın döngüleri vardır. Bu çok konuşulan bir şey değil. Yine burada konuştuğumuz bir şey. Benim kitaplarımda da yazdığım bir şey. Hazreti Adem bir kere dünyaya gelmedi. En az 100.000 Adem gelip gitmiştir. En az 100.000 kere kıyamet kopmuştur. Yani biz tek Ademler değiliz. Bu yüzden bugün konuşacağımız gelecekten gelenler olarak bahsedeceğimiz meselesinde, hani CERN projesinde size bir bilgi paylaştım değil mi? Hatta kitaplarımda da yazdığım şey.
Evet.
Gelecekten gelenler, yani bizim torunlarımız CERN'de işte hadron çarpıştırıcısındaki olaya müdahale ettiklerini Vatan Gazetesi Wall Street'ten alıntı yaparak şu kadarcık bir haberle bizim ana akım medyadaki birkaç gazetemizde çıktı bu.
Evet.
Fakat bu aslında çok olağanüstü bir olay. <laughs> 2009 yılında çıkmış bir şey. Ve baktığınızda hani 3. sayfa haberlerinden bile haberleri kadar bile yer almamış bir şey. Ama biz eğer bunları bilmezsek şu bağlantıyı kuramayız. Bakın bağlayacağım yer şu. Efendimiz diyor ki Peygamberimiz ve ayetler aleyhissalatü vesselam, içinde bulunduğumuz alemin bir rüya alemi olduğunu söylüyor. Bu ne demek? Eğer ki insanın beyninin nasıl çalıştığını anlamazsak şu anda beynimize oynanan oyunun farkına varamayız.
Evet.
Evet, bağlayacağımız yer burası. Kolektif bilincimize nasıl bir oyun oynandığının farkına varmazsak Kur'an, CERN, bakın CERN diye yazılır, CERN diye okunur. Onun aslı aslında CERN, yani Keren kelimesine bağlamak için.
5 numaraya verin arkadaşlar. Logosunu görelim bir yandan.
Aynen logosuna bakalım, 666. Shiva, Tanrı Shiva'nın boynuzlu Tanrı'nın önünde durduğu değil mi?
Evet.
CERN yani. Amaç ne? Yani Michio Kaku ne diyor? Tanrı'nın diyor zihnini anlamaya çalışıyoruz biz aslında burada yapmaya çalıştığımız şey. Ve sonra bir haber çıkıyor. Bu çalışma esnasında yapmaya çalıştıkları şey, çünkü kara delik açmaya çalışıyorlar ve kıyameti biliyorsunuz, Tanrı'yı kıyamete zorlamak diye bir tabir vardır yıllardır konuştuğumuz.
Evet.
Hani komplocuyuz ya, yıllardır anlattığımız bir şey vardır. Ama adamlar birebir bunu yapıyorlar. Fakat bunu nasıl yapıyorlar? İşte kainatın sistemini anlarsak biz Kur'an, CERN, Keren, Zülkarneyn ve korona kelimelerinin bağlantısını çözdüğümüzde oynanan oyunu görebiliriz. Bunun için
Bir dakika. Bu önemli bir şey hocam. CERN, Korona,
çok önemli. CERN, korona, Kur'an, Zülkarneyn,
Kur'an, Yani
Bu Keren, çift boynuz demektir. Keren.
Evet, karn kelimesi de aynı şekilde, evet yani bir
Evet. Zülkarneyn, çift boynuz. Bu boynuz nedir biliyor musunuz? Çift boynuz. Bakın Zülkarneyn ne yapmış? Zülkarneyn diye bahsedilen kişi çift boynuzlu kişi. Kur'an'da ba denilen bir harf vardır. Ba, boynuz altında bir nokta gibidir.
evet.
Kur'an biliyorsunuz Allahçadır. Yani Arapça değildir. Bir Suriye Arapçası değildir Kur'an. Kur'an Hazreti Adem'den bu yana bütün, bütün dilleri içeren, hieroglifi de içeren bir dildir. Eğer Kur'an okumayı anlamaya başlarsanız onun içinde bir kere paralel evrenleri, entanglement dediğimiz dolanıklık yasasını, kuantum fiziğine ait her şeyi ve olabilecek, olacak bütün olasılıkları bulabilirsiniz. Çünkü diyor ki Yasin suresi 12. ayette, biz size bütün olasılıkları ahsaynahum, saydık, saydık. Şimdi insan kendi beyninin eğer ki gücünün farkına varamazsa, mesela insanların bizim gruplarımızda senle o gün paylaştım ya Türker, mesela bizim çalışma yaptığımız durum işte Kur'an ayetleriyle çalışıyoruz.
Evet.
İşte bilimsel İslam anlatıyoruz. İnsan bilinçaltının nasıl aktif olduğunu anlatıyoruz. Şimdi Erkan Hocam bir sürü şey paylaşıyor. Siz programlarınızda insanlara işte işaretleri gösteriyorsunuz. Bilinçaltında işte göz paylaşıyorsunuz, işte piramit paylaşıyorsunuz. Bunun altındaki sebep ne? Bunun altındaki sebep şu. Bilinç altına giren bir bilgi, eğer ki 100 maymun fenomeni denilen bir bilgi vardır. Yani ben Amerika'nın bir köşesindeki birkaç fare üzerinde çalışma yaparım ve onlara bir şey öğretirim. Mesela peyniri nasıl bulacaklarını öğretirim. Kritik kütle denilen bir sayı vardır. Farelerin bilinci o kritik kütleyi atladığım zaman o peyniri bulmayı öğrenirlerse New York'un diğer köşesindeki fareler hali hazırda orada öğrenilen bilgiyi öbür tarafta öğrenmiş şekildedir.
Hocam o zaman şunu söylüyorsunuz. Yani diyorsunuz ki filmlerde, dizilerde, oyunlarda verilen şifreler boşuna verilmiyor. Bilinçaltına oynanıyor.
Tabii ki.
O zaman buradan madem öyle şu Trump'ın videosunu ekrana getirelim mi?
Tabii ki.
7 numara arkadaşlar.
Tabii ki.
Trump 1958 yılındaki bir film.
Tabii. Evet.
Şimdi ekrana gelecek. Hocam onun bir öyküsünü anlatır mısınız? Kim var o filmde?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Kainat şimdi zaman ve zaman, şimdi bakın bizim genellikle çok kaybolduğumuz bir konudur. Hocam, Erkan hocam siz de arada girin lütfen, ben böyle çenem açıldı mı durmam çünkü <laughs> biliyorsunuz. Lütfen girin.
eyvallah.
Trump filmini de yorumlayalım hocam. Ondan sonra Erkan Hoca'ya dönüyoruz.
Tamam. Şimdi bakın bir kere ben sana bir kendi kitabımdan bir alıntı yaparak bir bilgi yolladım ve tabii ki altı dolu. Şimdi birkaç dil bilmenin getirdiği bir şey var. Kur'an o kadar acayip bir kitap ki. Mesela çok basit bir örnek. Kur'an'da kafir denilen bir arketip vardır.
Kafir İngilizceye cover olarak geçmiş bir kelimedir. Cover. Yani örtmek demektir. Hani Discovery Channel var ya, discover, örtüyü kaldır demektir. Kafir, hakikati örten demektir. Ve Allah kişiyi öncelikle, Yaradanımız kişiyi öncelikle kendi hakikatini örtmekle ilgili uyarır. Çünkü sana ben ruhumdan üfledim diyor. Sen tanrısal, yani sana ruhundan üfledi. Sende Yaradan'ın esmaları var. Yani sen o kadar kudreti sonsuz bir varlıksın. Fakat kontrolsüz güç güç değildir diye bir reklam vardı ya yıllar önce. İşte bu bilinçaltı, şimdi bak Trump'ı bağlayacağım yere geliyorum. Bu bilinçaltı eğer ki kontrol altına alınmazsa, temizlenerek, saflaştırılarak, buna ne diyor? Kalbi selimle gelin. Kalbi selim. Selim ne demektir?
Evet.
Teslim olmuş bir kalp. Kalp ne demektir? İdrak demektir, bilinç demektir. Yani diyor ki saflaşmış bir bilinçle, biz buna sufi bilinci veya derviş bilinci diyoruz. Çünkü derviş bilinçaltı eşiğini atlayan kişi demektir.